Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere boncuklu oyalarımı göstereceğim. Bu şekilde bir oyam var. Bunu kalem üzerinde yapmıştım.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan.
Evet arkadaşlar, şöyle bir filkete oyamız var. Bu da gayet zarif bir model.
Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan.
Bu şekilde.
Dağılır her yere feryadım karayım. Bir ümidin olsun her zaman arayım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir modelimiz var.
Sesini duyup da öylece kalayım.
Şerit boncuktan yaptım ben bunu.
Bıktım sensiz sessiz akşamlardan.
Bunun değişik modelleri de var.
Bir bilsen ağlamak çare de değil ki. Öleceğim mi kalacağım mı belli mi?
Evet, şöyle pullu bir modelimiz var arkadaşlar.
Bir sor nasıl geçiyor burada günlerim.
Bu da analı kızlı puldan yapılıyor.
Vazgeçilmez oldun kararlardan.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan.
Evet arkadaşlar, şöyle kalem oyası modelimiz var. Bu şekilde.
Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan.
Şöyle salkımlı bir model.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan.
Tekrardan kalem oyası modelimiz var arkadaşlar.
Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan.
Bu da bu şekilde. Boncukları farklı. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle değişik bir kalem oyası modelimiz var. Bunda bayağı bir boncuk gitti ve çok ağır bir oya oldu. Şu şekilde. Siz inci kullanırsanız daha hafif olabilir oyanız. Ben taş boncuk kullandığım için biraz ağır oldu. Evet arkadaşlar, tekrar bir kalem oyamız daha var.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan.
Bu şekilde.
Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu tülbenti de çok beğenerek almıştım. Kendime yaptım.
Geçtim senle dolu
Gayet de güzel oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar yeni modellerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.